La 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 la. Ay, çok susadım. Hemen bir su içeyim. Zeynep dur. Ne yapıyorsun? Su içiyorum Süeda. Ama Zeynep, seninle dün konuşmuştuk. Suyu Allah'ın istediği gibi içmelisin. Yani oturarak içmelisin. Süeda, ben çok susadım. Ben hür ve özgürüm. O yüzden istediğimi yapacağım. Aa Zeynep, hayırdır? Ramazan Ramazan elinde bardak, gözünde gözlük. Ah Süeda, ben de orucum. Bu da oruç gözlüğüm. Peki niye taktın o oruç gözlüğünü? Süeda, bu oruç gözlüğüyle düşünüyorum da baksana, oruçken bu en basit suya bile elimi uzatamıyorum. Oruçla anladım ki ben kendi kendimin maliki sahibi değilmişim. Ben hür ve özgür değilmişim. Allah benim sahibimmiş. Ben de onun kuluymuşum. Aa Zeynep, seni tebrik ederim. Ramazan'da asıl vazifeni olan şükrü bulmuşsun.